Abi nereden gidiyorsun?
Bugün Beyağaç Belediye Başkanımız Sayın Sezai Pütün'ün çalışmalarına destek vermek ve onun davetiyle Eren Baba etkinliklerine katılmak üzere Beyağaç'a geldik. Önce Kartal Gölü'ne çıkarak oradan ekiple birlikte yaya yoluyla Eren Baba zirvesine çıktık. Gayet güzel bir, verimli bir çalışma oldu. Sağ olsun Sezai Pütün Başkanımız vatandaşlarımıza Beyağaç'ı en güzel şekilde temsil ediyorlar ve özellikle Beyağaç'ın tanıtımı konusunda güzel çalışmalar yapıyorlar. Vatandaşa hizmet konusunda. Bu konuyla alakalı kendilerine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bugün inşallah tekrar Topuklu Yaylası'na geldik. Buradaki de çalışmalarımızı bitirip aşağıya ineceğiz. İnşallah tekrar tekrar Beyağaç'ımızı ziyaret edeceğiz.